Kadıköy'deyiz abi. Abi bozuk yok mu? Tamam. Eyvallah abi.
Hastaneye gidelim hemen.
Gidemeyiz. Gidemeyiz İlyas. Bir şeyim yok benim. Sıyırdı geçti.
Sıyırmadı dostum Yaşar. Kurşun hala kolunda.
Ya neyse ne. Siz beni yazıhaneye bırakın. Ben orada bir hal çaresine bakarım.
Hal çaresi dediğin olmaksa bari bizim yanımızda ol. Fidanlığa gidelim dirim İlyas.
Sür Hurşit, sür, sür.
Ya siz beni anlamıyor musunuz ya? Bu dakika diyecekler ki Reşit Yaşar'ı vurmuş. O ölmekten daha beter.
Yarın da diyecekler ki Yaşar ölmemiş. Neden? Çünkü Reşit hiçbir halt edememiş.
Tamam. Tamam gidelim. Gidelim nereye gideceksek. Ben orada kimsesizleri organize ederim.
İyi, ben de bir abimi arayayım bari. İyi olduğunu söyleyeyim.
İlyas dostum yayma. Yayma iyiyim ben.
Dostum Yaşar, Allah aşkına o kadar kan kaybettim. Bir bayıl da.
Tekini o araba tek mi geldi?
Tek geldi Doğan babam.
Üç kardeş bir arabaya binip de mi gelmişler? Yok deyiz yine.
Tek gelmiş belli ki. Diğerleri koruma sanki.
Koruma mı? Ne koruması? Beni?
Belli ki.
E hadi bakalım nasıl koruyacaklarmış. Bak şimdi ben de merak ettim. Ulan kimse Stefan. Bu halin ne senin ya? Tıraş ol bir derlen toparlan ya. Tamam anladık. Kimsesizsin. De. Salma öyle ya.
Emredersin baba.
Selamünaleyküm Doğan Baba.
Allah'ın selamıdır. Verdin ben de aldım. Cevat. Abilerin nerede?
Onlar da sana çok selam söylediler baba.
Selam söyledi. Ya selam ağası mıyım ben ya?
Tövbe. Olur mu öyle şey Doğan babam?
O zaman selam söylediler ne demek Cevat? Ben selamlarını falan istemedim. Ben kendilerini istedim.
Baba, biz bu façalılarla yine birbirimize girdik. Dediler ki, şimdi Doğan Baba Behzat'ı kayırır. Bizi barıştırmaya kalkar. Biz de yok diyemeyiz. Sen git söyle, bu sefer Doğan Baba araya girmesin.
Dediler.
Baba, kardeşimizi, Rıdvan'ı öldürdüler.
Niye kardeşin Rıdvan ölümsüz müdü?
Bak sen yine Behzat'ı kayırıyorsun.
Bak ben bazı insanları ayırırım, bazı insanları da kayırırım. Sebebi de şu, Behzat gibi adamlar arkalarında kimseyi bırakmazlar sahipsiz. Ona bakarlar. Ama sizin gibi adamlar sadece kendilerini düşünür, arkalarından biri ateş eder mi diye bakarlar.
Onun için ben boşuna ayırmıyorum, boşuna kayırmıyorum yani.
Biz de çok insana bakıyoruz baba.
E ne var? Öküzler de çok trene baki. Ne olmuş yani? Murat, Murat. Bu Cevat korumalarıyla buraya gelmiş ya.
Evet babam.
Şimdi de onlara artık ihtiyacım kalmadı diyor.
Doğan baba.
Tabancam var mı Cevat? Bir şey sordum la.
Var. Arabada bırakmayı unutmuşum.
Hele al onu Cevat'tan bana ver. Bakalım bunu kaç kişiden korunmak için taşıyorsun? Bak, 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 bak. Ne kadar çok düşmanı varmış kimsesiz, gördün? Avcuma sığmıyor. Beni de biraz böyle düşün. Öyle bir düşmanın olurum ki senin. Avucuna sığmam. Bak, ne geceni bırakırım ne gündüzünü ben var ya. Gölgesini adama bela ederim. Bu sefer kansız hatırlatayım. Ama bir dahakine aç hele ağzı.
Doğan baba. Olmuyor böyle.
Olur olur. Yutması zor olur ama çıkarması kolay olur. Sonrakine karnına doldururum, çıkarması zor olur. Yuttur.
Doğan Baba olmuyor böyle. Doğan Baba.
Ha, o rakasa söyle hava kararmadan geldi geldi. Gelmedi, ben gelirim.
Niye yatmadın?
Kafamda bir rüya vardı reis. Görmeye çalıştım. Baktım kafamdaki gibi gitmiyor. Uyandırdım kendimi.
Yaşar. Sen buradan akıl hastanesine sevkini istesene. Senin için zor olmaz. Ha kardeşim, vallahi.
Reis ben bu zamana kadar kimsesiz yaşamışım, kimsesiz Yaşar olmuşum. Şimdi akıl hastanesine gidersen bana ne diyecekler? Deli Yaşar. Sence benim gibi bir deli ne kadar yaşar?
Sana bir soru soracağım. Dostça. Hani sen seviyorsun ya dostça konuşmayı.
Dostça soracaksan reis, dürüstçe cevap veririm ben de.
Sen birini sevdin mi?
Ne zaman?
Ne demek ne zaman? Ya işte doğduğundan beri birini sevdin mi?
Çok sevdim.
Ne oldu?
Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
Yani çok sevdin ne oldu? Beraber oldunuz mu? Ayrıldınız mı? Öldü mü?
Beraber olduğum oldu, ayrıldığım oldu, ölen de oldu. Fakat bunların hiçbiri benim sevdiğim değildi.
Yaşar sevdiğine ne oldu?
Duruyor.
Nerede duruyor?
Evinde, anasının dizinin dibinde.
Niye beraber değilsin?
Kızın haberi yok ki reis.
Niye haberi yok? Bir engel mi var beraber olmanıza?
Var.
Neymiş?
Namım.
Nasıl namın?
Benim adım kimsesiz Yaşar reis. Kızın haberi oldu mu? Ben artık kimsesiz olmam ki.
Kimsesiz olma Yaşar. Ne olur?
İşte az önce kendimi zorladığım rüya buydu reis. İstediğim gibi gelişmeyince uyandırdım kendimi.
Yaşar. Allah sana şu plastik sandalyede rahatlık versin.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp yad ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, dostum, dostum. Dostum, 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 dostum gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, dostum, dostum. Dostum, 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 dostum gelsene canım. Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İster isem dünya malı vermişler oy. Sensiz dünya malı neylerim dostum, dostum, dostum. Dostum, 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 dostum gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, dostum, dostum.
Dostum, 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 gelsene canım.
Hadi bakalım. Bırak bunu. Merhem gibi olmuş.
Şifa olsun babam.
Hayırdır? Bir şeyi kutlayacağız. Hazırlıklar yapılsın demişsin.
Bizim şerle ne işimiz olur diyeceğim ama demin oldu değil mi Kubi?
Son zamanların en güzel tahsilatı oldu kimsesiz baba.
Şer dediğin çantada da. Sen kimden aldın bu parayı?
Hamdi Korkmaz'dan.
Hakikaten mi baba?
O hırsızdan nasıl para aldın? Domuzdan kıl kopar, ondan para çıkmaz.
Bu şehrin bütün domuzlarını ben tanırım. Hangisinden ne kadar kıl kopar onu da bilirim. Değil mi Asım'ı? Emin, siz danıştınız mı? Kanuni Asım. Bak kimse onun gibi kanun çalamaz yani.
Eyvallah Asım.
Baboşlar hele siz ayarlarınızı yapın. Biz de Şahan'la iki laflayalım.
Emredersiniz babacığım.
Murat, sabah namazı dağıldığında bu paranın hepsi dağılmış olacak. Bütün kimsesizlere bol bol dağıtın. Hani biri nereden diye sorarsa kimsesiz baba Hamdi'den sizin için almış. Siz de Hamdi için dua edin de.
O meluna ne duası edeceklermiş?
Garibanın duası hırsıza bedduadır. Allah ıslah etsin desinler yeter. Özellikle de benim elimle etsin eklesinler.
Emredersin babam.
Emredersin babam.
Mesut, sen de herkese yay. Şahan Baba'yla Doğan Baba dün gece bir şenlik yaptılar ki sazlı sözlü ama ha. De.
Emredersin kimsesiz baba.
E de hadi.
Ne söyleyelim Doğan Baba?
Bir yere bir şey söylemeye gerek yok. Neşet Baba iyidir.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, eceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, eceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarken ağlayıp gülerken gülen, bütün dertlerim anlayıp gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?